Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mi'nin kettle'ını tanıtacağım. Şöyle bir özellikli, sade, hiçbir farkı yok. Diğer özelliklerinde burada Bluetooth ısı derecesi gösterenler vardı. Yıkarken zarar görebilir diye Mi'nin bu modelini aldım. Şöyle amblemini de göstereyim. Şu düğmesine bastığınız zaman açılıyor. Şöyle yaptığınız biraz daha açılıyor. Çelik rezistans, çelik kaplama, iç kaplama ve şöyle size göstereyim. Gizli rezistans. Kireci gayet güzel bir şekilde içinde topluyor. Etrafında kireç barındırma gibi bir şey yok. Mi'nin kettle'ı alınır mı derseniz bence alınır. Çok sade, beyaz, şık. Şöyle yüzeyi de pürüzsüz. Elinizde falan yağlı elinizde değdiğiniz zaman bazılarında gözenek falan oluyor, içine giriyor, kir saklıyor. Bunda öyle bir şey yok. Mi'nin kettle'ını gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Şöyle altındaki haznesini de, şeyini de göstereyim, kapağını. Şu şekilde. Ben çok beğendim. Bir haftadır kullanıyorum. Sorunsuz, sıkıntısız. Sizlere de tavsiye ederim.